Merhaba arkadaşlar, bugün biz kumbara kesme videosu yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Mesut Alphan bugün kumbarasını çok doldurmuş. Artık içi para almıyor. Onu kesip ne kadar olduğuna bakmak istiyor. Değil mi Mesut Alphan?
Al.
Ne alacaksın onun paranla?
Al.
Çok ağır, çok ağır düşürürsün. Çok ağır.
Ay.
Ne alacaksın Mesut Alphan?
Her şey alacağım.
Her şey derken?
İstediğim şeyi alacağım.
Çok istediğin bir şey var mı?
Süpürge tabii ki.
Ne süpürgesi?
Şahin.
<laughs> Gerçekten mi?
Ben nerede anneme para ve bir sürü para vereceğim.
Tamam. O zaman kumbaranı açalım bakalım. Ne kadar doldurmuşsun?
Tamir. Ver, ver, ver.
Evet, açtın mı kumbaranı Mesut Alphan?
Evet, veriyorum.
Yavaş dök. Ay, bir sürü paran olmuş senin.
Elim
Ne kadar çok doldurmuşsun. Tamam, elini sürme, hiç kesilmesin.
Elimi yıkadım. Sen de baksın. 1 lirayı.
Ne kadar çok paran olmuş Mesut Alphan.
Ben size demiştim.
Evet. Çok güzel bir şey alabilirsin kendine.
Size de para verdim.
Evet arkadaşlar, Mesut Alphan paralarını biriktirdi. Kumbarası artık içi para almıyordu. O yüzden açtık böyle.
Bak burada bir tane benim de vardı.
Bakalım Mesut Alphan ne alacak hediye olarak kendisine?
Bir tane varmış benim.
Kendine ne alacaksın?
Bir lirayla ev.
<laughs> Evet. Hadi görüşürüz de arkadaşlarına.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.